Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın El Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaynar yapacağız. Bizim burada Adana'mızda kaynarı doğum yapan lohusa kadınlara yapılır. Gelen misafirlere ikram edilir. Malzemelerimiz şöyle gördüğünüz gibi şöyle paketlerde satılır bu. Bir kaynarlık. Mesela bir tencereye şöyle büyük bir tencere, hemen hemen şöyle 5 kiloluk bir tencereye şöyle gördüğünüz gibi kaseyle 2 kase şeker koyuluyor. Şeker şeyini siz kendi damak zevkinize göre. Kimi fazla şekerli sever, kimi az şekerli. Onun tadına bakarsınız. Bu malzemeleri şimdi gördüğünüz gibi şöyle torbaya koyacağız. İçine atacağız. Şöyle tülbentin arasına da koyabilirsiniz. Şöyle ufak bir bezden keseler varsa kesenin içine koyup tencereye atıp yok, istersen tut bir suya. Bir suya tutup kurutulmuş baharatlar var ya içinde, tozu gitsin diye. Koydu yeğenim onun içine. İçine koyup şimdi şekerini şöyle suyunu, şekeri döküp bir kasesini döküp üzerine suyunu ekleyip göz kararı kettle'la 4 kilo falan su olur buna herhalde.
Galiba.
Tam ölçüsünü şey yapamadık. Aslında biz bunu göz kararı yaparız da şeker herkes kendi damak zevkine göre. Çok şekerli seven de var. Aslında bunun özelliği fazla şekerli olması. Şimdi bunu ocağa koyacağız. Bir tane daha şeker ekleyip bir de suyunu biraz daha ekleyeceğiz. Kaynarımız kaynamaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 2 kettle su koyduk. Hemen hemen 4 litre suya 1 litre şeker kattık arkadaşlar. Yine de tekrar söylüyorum. Şekerini kendiniz damak zevkinize göre. Çok şekerli seviyorsanız biraz daha fazla katabilirsiniz. Az seviyorsanız biraz daha eksiltebilirsiniz. Ben bu kattığımızın ölçüsünü yazarım tekrar açıklama kısmına. Şimdi kaynadıktan sonra bak gördüğünüz gibi rengi de döndü.
Cevizli çay mı?
Kaynadıktan sonra bir saat, hemen hemen bir saat kaynaması yeterli gelir. Sonradan ikramlık zamanı fincanlara cevizle tarçınla süsleyeceğiz. Tekrar görüşürüz. Şöyle kaynarımız gördüğünüz gibi kaynadı arkadaşlar. Rengi güzel. Kırmızı oldu. Şimdi bir saat kaynadıktan sonra bir saat kaynadı arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz altını.
İkram edeceğiz. İkram ederken, hazırlarken tekrar görüşürüz. Kaynarımızı fincanlarımıza dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Fincana koyduktan sonra üzerine şöyle gördüğünüz gibi bol cevizli mis gibi dumanı üstünde lohusa kaynarımız hazır. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zillerinizi de açarsanız seviniriz. Şöyle yengemin fincanlarını da şöyle yandan bir göstereyim. Çok güzel. Çeyizinden çok farklı değişik bir fincanı var. Hoşça kalın.